Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet sayın e, basın mensupları. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, hocamız Türkiye'ye daha yeni ayak bastı biliyorsunuz ve ayağının tozuyla basın toplantısına geldi. Ee, soru cevap şeklinde mi gidelim yoksa hocamızla bir kendini tanısın? Peki soru cevap gidelim. Buyurun.
Öncelikle Türkiye'ye hoş geldiniz diyoruz hocamıza.
Ebru Görüş ve in Turkey. Hoş bulduk diyor.
Hocamız Türkiye'yi nasıl buldu acaba?
Ee, Öbür üç ve üç burada How I Met Your Mother in Turkey.
İşte
Ee, bir kere e, ülkenin insanları çok sıcak e, ve çok samimi insanlar. Ee, Türkler futbol aşığı.
Peki Boluspor hakkında ne diyor hocamız?
Ee, şu Mısır Mısır'a buyla rızkını e, tekacı e, in Boluspor.
Boluspor üzerinde şey yapması şey ya bunda.
E, kimsenin Boluspor üzerinde e, şey yapması şey değildir. E, ya bunda.
Peki hocamız Türkiye'ye geleli iki gün oldu. Yani bize biraz öğrendiği kadar Türkçe konuşabilir mi?
Ee, Ebru Görüş ve e, speak Turkish.
Ondan sonra birer futbolcular.
Bir saniye. Mikrofonu alalım arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar hocamız Türkiye'ye yeni geldi ve şu an e, uçaktan yeni indi ve çok yorgun. Ee, lütfen son soruyu alalım. Buyurun.
Peki şampiyonluk için takıma takviye gerekiyor mu? Yani e, yeni transfer düşünüyor mu hocamız?
Ee, Ebru Görüş ve ün, ünlü buyla rızkını e, in transfer season.
Mesela lazım.
Ebru Görüş ve
Mesela lazım.
e, Messi lazım. Arkadaşlar teşekkürler.